Son dönemde olta ve ağ balıkçılarının kabusu haline gelen ve bir süre önce ölüsünü yedikleri kedilerin telef olmasına sebep olan balon balıkları su altındaki yaşamlarında görüntülendi. Saldırgan yapılarıyla bilinen balon balıklarını Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, Konyaaltı sahili açıklarında doğal yaşamlarında izledi. Balon balığı sürüsünün etrafında dolaştığını gören Gökoğlu, kırdığı bir midye parçasıyla onları besledi. İstiridye ile de besleme yapan Gökoğlu o anları görüntülemeyi de ihmal etmedi. Korkarak yeme yaklaşan balon balıklarının Gökoğlu'nun elinden tüm istiridye ve midye parçalarını yedikleri görüldü. Gökoğlu, kıyıya yakın noktada denk geldiği balon balığının en küçük türünü bile bir süre besledikten sonra bölgeden ayrıldı. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, üç ay sonra ilk kez Konyaaltı sahiline bir dalış gerçekleştirdiklerini söyledi.
Konyaaltı'na daldık. Dalışımızı bugün Konyaaltı'na e, bu deniz akvaryumunun altına yaptık. üç aydan bu yana ilk defa denize girdik. Çok güzeldi. Görüş çok güzel. E, biyolojik çeşitlilik iyi, dinamik bir durumda biyolojik çeşitlilik var. E, bugün e, bir, bir karetta vardı, büyük bir karetta. Onu görüntüledik. E, balon balıkları vardı. Şu ara papaz balıklarının üreme dönemi. E, taşların kenarlarını temizleyip hemen taşların e, temizledikleri bölgelere yumurtalarını bırakıyorlar. Güzel, hoş bir dalış oldu. Bu arada balon balıklarını elimizle besledik. Yani aslında onu insanların korkmaması gerektiğini, yani insanın eline kadar geldiğini, elimizde e, midye, istiridye kabuklarını kırıp verdik onlara. E, yani korkmaya gerek yok. Öyle bir algı oluşuyor e, Antalya'da işte balon balıkları insanı ısırır şeklinde. E, onları görüntüledik. E, güzeldi, güzel bir dalıştı. Oltacılar tutup onu kıyıya atıyorlar. Yani suya atmıyorlar, yaşamasın tekrar diye. Kenara atıyorlar. Aslında yanlış bir şey. Orada bir canlı yiyebilir onu.
Hı hı.
E, dolayısıyla onu yiyen canlı da ölebilir. E, bildiğiniz üzere yumurtaları ve karaciğeri zehirli bunların. E, tabii ki göz sıvısı e, dokusunda da var e, zehir. Ancak e, ağırlıklı olarak karaciğer ve gonadlar. Yedi tür balon balığı var.
Hocam bizim Antalya'da şu an popülasyonda bir artış var mı diye bakmasın?
Şu Şu yani şu anki araştırma yapmak lazım popülasyonda artış olup olmadığını, ama biz tabii görsel olarak bir, var tabii ki bir artış var. Onu görsel olarak söylüyoruz.
Hı hı.
Ee, yedi tür var bildiğiniz üzere bizim sularımızda. İki tanesi kıyıya kadar geliyor. Bu ufak tür, en ufak tür bu bizim görüntülediklerimiz. Bunlar dalgaya kadar yaklaşıyorlar.
E, oltacılar zaman zaman tutuyor. Yani oltaya çok geliyor, yeme, hazır yeme çok geliyor. Korkmaya gerek yok. Bunlar yani insana gelip saldırıp da koparacak diye bir şey yok. Ama bir, bir iri tür var, büyük bir tür var. O da hemen hemen dalgaya kadar geliyor. Onlar özellikle uyarıyoruz. O çıktığı zaman oltalarda falan balıkçıların parmağını koparabilir. E, ağzına, ağız bölgesine elini götürmeyin diye uyarıyoruz. Yani çok toplanıyorlar. Zaten şimdi biz hareket ederken ayağımızın altından kalkan kurtçukları yemeye geliyorlar. Biz durduğumuz an kırıp oradan bir midye alıp kırdığımızda hepsi geliyor zaten. Hepsi beslenmek için bekliyor. Sezonu artık yapacağız. Ee, bu